Kredi puanını hızlı bir şekilde yükseltmenin püf noktalarını size paylaşacağım. Bu videoda bununla bilgiler vereceğim. Şimdiden iyi seyirler. Lütfen abone olup beğenip takip edelim, paylaşalım. Yorumlar yazabilir, sorular, cevaplar ve sizlere her türlü her şeyi, bilgiyi verebiliyoruz. Katıl butonundan da katılmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle banka puanı nedir? Findeks'tir. Yani sizin şu anki ödeme performansınıza göre belirlenmiş kredi kayıt bürosunun belirlemiş olduğu bankalar arasındaki bir puanlamadır. Bu ortalama 0 ile 1900 puan arasında oluşan bir şeydir. 1100'ün altındakilerin hepsi kötü puandır ve bankalar kredi, kredi kartı, KMH vermemeye özen gösterirler. Bu yüzden siz de eğer hedefiniz yüksek puanlar olup yüksek krediler almak istiyorsanız bizden danışmanlık alabilirsiniz. Öncelikle ne yapmanız gerekiyor? Kredi kartınızı, kredinizi, KMH'ınızı 1-2 gün öncesinden, aynı gün ödemiyorsunuz. 1-2 gün öncesinden ödeme yapıyorsunuz. 1. Nakit kredi kartından, nakit avanstan da çekmiyorsunuz. Asla çekmek yok post makinesinden. Kredileri zamanında ödüyorsunuz. Erken kredileri kapatmıyorsunuz. Yeni ürün almıyorsunuz. Limit artışı yapmıyorsunuz. Bunlar ortalama 60 gündür. Bu 60 gün içerisinde başvuru yok. Düzenli ödüyorsunuz. Zamanında ödüyorsunuz. Yeni ürünler almıyorsunuz. Olabildiğince de kart ve KMH borcunu minimum ediyorsunuz. Artı kredi kartınızı ve avans hesaplarınızın ne kadar limiti varsa ay içinde %50'sini harcıyorsunuz. %50'sini asla harcamıyorsunuz. Yani sonuna kadar harcarsanız puan artmaz. %50 limit kalacak. Ekstra kesildiğinde de ekstra gününü ödemeden, günü geçmeden de harcama yapmıyorsunuz. Olayın mantığı bu. Kaç tane bankada da çalışmanız var? Örneğin 4 bankama elektrik, su, doğalgaz, otomatik ödemeleri hepsine birer tane birer tane koyuyorsunuz ve kredi kartlarına tanımlayın onları veya KMH artık nereye tanımlamak istiyorsanız. Hesaptan tahsilat olsun ya da kredi kartından. Özellikle kredi kartından olsun. Kredi kartından tahsilat yapın. Bunları da yaptınız mı? Bundan sonra sizin 60 günde puanınızın eğer düşme şansı yok. Bir tane de ekstra bir durum söyleyeyim. Ay içinde kredi kartınızdan diyelim ki şu an bugün kredi kartından 100 liralık alışveriş yaptınız. Çok cüzi bir rakam, 50-100 lira. Bunu ertesi gün yatırın. Ama bunu 2 haftada bir, 15 günde bir yani 10 günde bir yapın. Yani ay içinde 2 kere yapsanız yeterli. Ne oldu? Ay içinde 3 kere ödeme olacak. Çok güzel. Yatır çek kesinlikle yapmıyorsunuz. Benim dediğim şekilde. Bunun haricinde bu puanlar yükselir. 1200 ise 1400, 1400 ise 1600 olur. 60 gün gibi süreçte sabrederseniz size yüksek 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 krediler alırız. 500, 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 geliriniz, puanınız ve durumunuzdaki borçlanma limitinize göre sizlere başvuru yapmadan ön onayları da almayın kesinlikle, bak alırsanız yine olmaz. Bırakın biz size yüksek alalım. Puanınızı yükseltmenin püf noktası budur. Takip et, beğen, paylaş, katıl butonuna basmayı unutmayın.